Şu bir hafta önce. Yani 140'tı, 150 lira oldu kıymamız. 40 yıldır beraber baş başa gidiyordu fiyatlar. Mesela tereyağı 100 liraydı, et de 100 lira. Şu anda tereyağı mesela peynir eti sollamış durumda kardeşim. Üretim olmadığından dolayı bu kadar fiyatlar artıyor ette. Yani üretime bakmak lazım. Üretime bir çaba göstermek lazım ki fiyatlar bir yerine alsın. Yoksa bu gidişle 200 lira, 300 lirayı da bulur. Önlem alınmadıktan sonra. Vatandaşlar da tabii fiyatlar üzerinden alım güçleri düşüyor. Pek tabii satışlarımız azalıyor. Şu anda satışlar azalma durumunda. Gittikçe gün geçtikçe de azalıyor. Alım gücü kalmadı artık milletin. Ette tabii 10 lira 10 lira ama bir ayda bir oluyor. Bu eskiden yılda bir iki defa olurdu. Şimdi yılda 12 defa oluyor kardeşim. Bunun için alım artıp gidiyor.
Ya fiyatlar hem fiyatlar farklı. Yani vatandaş alamıyor yani. Artık biz bile maaştan çalıştığımız halde alırken bile biz de bile zorlanıyoruz. Şu anda süt ürünlerinde aşırı bir fiyat farkı var ama neden kaynaklı ne biz biliyoruz. Fabrikaya diyorsun, diyor zam geldi. Zam diyoruz bir sefer geldi. Siz niye yansıyorsunuz? Bir ay içinde 3-4 sefer zam geldi ya. Bir ay içinde 4 sefer bir zam hiçbir süt üründe olmamıştı şu ana kadar. Bu sene aşırı derecede fiyatlı. Yani vatandaş alamıyor açıkçası. Bekliyoruz akşama kadar böyle dikleniyoruz. Sadece insanları seyrediyoruz. Gezen boş insanları seyrediyoruz. Fiyatlarımız şu anda yani tüketici için çok zor. Yılbaşından sonra artık yani daha düşünmek istemiyoruz yani. Vatandaşa fiyat veremiyorsun. Tepki alıyorsun. Her zaman tepki. Biz karşılaşıyoruz tepkilerle. Ama tabii fabrikada oturan adam hiçbir sorunu yok. O ister al ister almıyor diyor. Mecbur sen satmak zorundasın. Mecbur alıyorsun. Vatandaş da isterse tepkisini koyuyor. O yüzden dolayı mecbur bu şeyde devam ediyoruz. Allah herkesin sonunu hayır eylesin. Yapacak hiçbir şeyimiz yok bundan sonra kardeşim.
Öyle tabii, kendiliğinden gidiyor.
Üretim az olduğundan dolayı ister istemez fiyatlarımız yüksek oluyor. Üretim olursa hayvancılık bittiği için ortalama her zaman fiyatı çıkıyor. Ama üretim olduğu zaman fiyatlar otomatikman düşer.